Merhaba arkadaşlar, bugün gene sizinleyiz. Bugün size özel bir şey öğreteceğim. Şimdi size söylemek istemiyorum ve izleyin. Söylersem heyecanı kaçabilir. Ondan dolayı söylemiyorum. Ne yaptığımı da bir yandan tahmin edebiliyorsunuzdur. <sighs> Yavrum. Bize bu lazım işte. Ben benimkini yiyorum bedava çünkü bedava. Bak. Attı ibine beni. Open. Bu eşek benimdir. Ondan sonra kimseye vermiyorum da vermiyorum. Ve buna bir sepet takmak istiyorum. Gel buraya. Kaçma lan. İbine. Lan bak senin ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Hep senin yüzünden bak ne oluyor hayvancağız. Lan siktir lan yavru anteni. Gören de diyecek sana binebiliyorsun. Bak yavrunu öldürdüm. Akıllı durmasa sen de öldürür. Ah. Ha Rabbim. Diğer chest kullanak. Arkadaşlar bakın şu an chest'imiz var. Eşekte bir chest. Bakın bu köşede solda eşeğin chest'i var. İçine eşek koyup götürebiliyorsunuz. Eşeği de üstüne üstlük sürebiliyorsunuz. Biraz besleyelim. Eşeğe çok vurduk, günahtır. Bakın eşeğimizin şekli böyle. Kendimize de biraz bakalım. Yani. Niye hep eşek mi olacak? Biraz da biz olalım. Arkadaşlar ben şu an eşeğimi biraz dövmek istiyorum ama üstünde olduğum için dövmüyorum. Sıçra eşek. Eşek. Ata da koyalım mı ya? Bakalım. Ata koyalım diyorum. Ata da binelim mi? At belki eğlencelidir. Aa, atı boş verdi. Eşeğimize eşeği ismini takalım. İsmini çok özel vereceğim ona göre. Kimse koymayı düşünmez.
Arkadaşlar ismi bu. Gördüğünüz gibi. Sonra alıyoruz. Eşeğimiz nereye kaçtı? Eşek sıpası. Gördüğünüz gibi eşek. Eşek olalı bir fare. Gel buraya gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Arkadaşlar görüyorsunuz kuyruğu küçücük. Bebek gibi. Gidelim de bunu öldürelim mi ya? Lan üstüme gelme lan. Şimdi canlıda olsaydım beni öldürmüştün değil. Arkadaşlar şu an bitmiştir. Hadi görüşürüz.